Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Şimdi bir konu hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Şimdi kabaca bir hikaye çizeceğim. 45 yaşındasın, miyomların var. Öksürürken, hapşururken idrar kaçırıyorsun. Daha önce 3 kere vajinal yoldan doğum yapmışsın. İşte kasık ağrın var. Adet döneminde şiddetli kanamaların oluyor. Ben ne yapmalıyım? Şimdi bakın, bu anlattığım tablo, bu hikaye, yani bir sürü hasta gördüm, bana şunu işaret ediyor. Ya idrar öksürürken, hapşururken idrar kaçırıyorsun. 3 kere vajinal yoldan doğum yapmışsın, miyomların var ve çok şiddetli kanamaların var. Yani bunun dünyanın neresine gidersen git başka açıklaması yok. Arkadaş, senin ameliyat olman lazım. Bak direkt söylüyorum. Ama bunun öbür türlüsü, bana geldin, ben işte sana senin duymak istediğin kelimeleri, cümleleri söyleyeceğim. Sana şirin görünmeye çalışacağım. İşte sana ya bak doktora bak, hemen ameliyat demiyor. Bu ameliyatçı bir doktor değil. İmajı çizmek için şunu da diyebilirim. İşte Ayşe Hanım, işte beslenmemize dikkat edelim. Yememize içmemize dikkat edelim. Egzersiz yapalım. İşte biraz maydanoz suyu, biraz soğan suyu yapalım. İşte bu ilacı da vereyim ben sana. Eğer bunlara rağmen geçmezse gel seni ameliyata alalım. Bakın bu samimi bir yaklaşım değil. Çünkü bunların hiçbiri, yani işte egzersizi de, ilacı da, işte yemesi, içmesi de sizin problemlerinizin hiçbirini asla ve asla çözmeyecek. Çünkü tablo ortada. Bu tamamıyla size şirin görünmeye çalışmak. İşte bak ya doktor hemen ameliyat demiyor. Tamamen budur yani. Ama bu süreç içerisinde sizin çok ciddi bir hayat standardınız bozuluyor. Hayat kaliteniz bozuluyor. Ya devamlı idrar kaçırıyorsun. Devamlı idrar kaçıran bir insan dışarı çıkmak ister mi? Adet döneminde 10 gün boyunca, 12 gün boyunca kanaman oluyor. Ya böyle bir insan dışarı çıkmak ister mi? Gezmek ister mi? Çok şiddetli kasık ağrıların oluyor miyomdan dolayı. Böyle bir insan gezmek ister mi? Dolaşmak ister mi? Toparlıyorum. Şunu söylüyorum. Bazı durumlar bizde kadın doğumda siyah ve beyaz gibi nettir. Grisi yoktur. Tamam mı? Nettir yani. Arkadaş senin ameliyat olman lazım. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Onun öbür türlüsü senin zaman kaybın demektir. Hayat konforundan çalmak demektir. Yani 45 yaşındaki bir kadın ya işte biraz daha bekleyeyim, biraz daha bekleyeyim, biraz daha bekleyeyim, işte menopoza gireyim geçer. 55 yaş, 53 yaş menopoz. 8-10 sene boyunca böyle yaşıyorsun. Böyle bir şey var mı yani? Toparlıyorum. Toparlıyorum. Dediklerimde ne olursun yanlış anlaşılmasın. Sonuna kadar izleyin videoyu. Şunu diyorum.
İçine sinen bir doktora gittin. 100 tane doktor araştırdın. Bir tanesi içine sindi. Gittin o doktora. O doktor da sana dedi ki arkadaş dedi şöyle şöyle şöyle. O doktorun daha dediğinin dışına çıkma. Öbür türlüsü zaman kaybıdır senin için. İşte Google'a falan yazıp da araştırma. Çünkü Google derya deniz, neden bahsettiğini ben bile bilmiyorum. Ben bile anlamıyorum yani. O yüzden istediğiniz doktoru araştırın. Araştırmakta serbestsiniz. 100 tane doktor araştırın. İçinize sindikten sonra gidin, kararına saygı duyun ve kendinizi ona teslim edin. Merak ettiğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.